Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir salata tarifi vereceğiz. üç su bardağı yoğurdumuz var. beş yemek kaşığı mayonez. Yoğurtla mayonezi çırpıyoruz. bir çay kaşığı tuz. üç tane orta boy haşlanmış patates. üç tane haşlanmış havuç. iki su bardağı haşlanmış mısır. iki su bardağı haşlanmış bezelye. beş tane kornişon turşu. Gerçekten vitamin deposu. Haşlama bölümünü göstermedim. Ufak ufak doğradık. Yumuşayana kadar bütün malzemeyi haşladık. Bunu tabii ki hazır garnitür de alıp da yapabilirsiniz ama bunu kendiniz haşlamanız daha doğal, daha güzel bir lezzet elde edersiniz. Şimdilik servis tabağımıza alalım. Tadına bakıyoruz. Gerçekten efsane olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel salatalar yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.